Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Evet, çok güzel bir günle beraberiz. Çünkü bugün Melinda'mın doğum günü. Evet, Melinda kaç yaşına giriyorsun anneciğim?
10 yaşına giriyorum arkadaşlar.
Ben 8 yaşındayım.
Evet, Melinda kocaman oldu. 10 yaşına girdi.
Ben de 5.
Çok bir hafta önce Melinay girmişti, 8 yaşına girmişti.
Doğum günümü izleyenler buraya gelsin.
Evet. Bir ay sonra da Artun doğum günü olacak. Artun da 6 yaşına girecek. O da büyüyor.
Ya.
Evet. Doğum günleri arka arkaya oluyor çünkü.
Onda Nisan ayında doğum günü var.
Evet. Onun daha biraz daha var. Onu da çekeriz nasip olursa.
Benimkisi de
Ben koç
Şimdi
Şubat'taydı.
burcuyum.
pastamızı aldık. Tahmin zamanı. Artun senden başlıyorum. Sence kahverengi mi?
Kahverengi.
Yani çikolatalı. Sence?
O sayısın.
Evet.
Çikolatalı.
Sence?
Arkadaşlar ben annemden böyle profiterolü falan veya böyle çok çikolatalı istemiştim. Çikolatalı istemiştim böyle. İstemiştim o yüzden çikolata diyorum.
Evet. Üçünüz de bildiniz. Üçünüze de alkış.
Ay dur anne bakmayacağım.
Evet, şöyle bir arkadaşlara gösterelim.
Hoşça.
Evet. Açabilirsin anneciğim. Bakalım beğenecek misin?
Yeah! Anne profiterolü mü aldın?
Kaldırdı. Evet. Çünkü öyle istemiştin. Seni kırmadım. Kızımın istediği olsun dedim.
Çok güzel.
Böyle aldım. İnşallah tadı da çok güzeldir.
Teşekkür ederim.
Anne burayı birisi yemiş mi?
Şimdi tabağımıza koyalım. Mumlarımızı üzerine yakalım. Dileğimizi tutalım.
Anne.
Üfleyelim. Evet, mumlarımızı koyduk. Şimdi anneciğim saçından uzak tut, tamam mı? Saçların yanmasın. Şimdi Melinda, anneciğim ben yakmak istiyorum mumları dedi. Hadi bakalım anneciğim o zaman. <laughs> Sen mumlarını yak. Kibrit çok tehlikelidir.
Tamam.
Evet, hadi bakalım. Evet, aferin. Kendi pastasını mum.
Birincisini yaptı ablam.
Ellerin yanacak gibi olursa anneciğim at onu, at. Tamam. Şöyle koyalım. Şuraya koyalım.
Abla eğlenceli mi?
Tamam. Hadi içinden çıkar.
Şöyle alsam mı?
Hadi içinden çıkar anneciğim.
Ha tamam.
Şöyle kibritimizin içinden çıkaralım.
Anne ben de bir tane yapabilir miyim?
Ay arkadaşlar kibrit çok tehlikeli. Elim yanmasın diye.
Evet, tehlikeli. Hadi bakalım. Şimdi ablan yaksın bir tane.
Ya hayır anne ben hala yakmasını istemiyorum.
Tamam.
Bir şey yaparlarsa bir de.
Kibrit ve çakmak tehlikelidir. Evi bile yakarsınız. Allah korusun. Ne oldu anneciğim?
Olmuyor. Elime geliyor.
Tamam. Tamam, ben hemen şöyle yapayım. Yardımcı olayım.
Anne küçücük oldu.
Evet. Tamam, bak. Çok güzel oldu. Yaktık. Şimdi yakalım mı?
Anne bak kalem.
Yakalım.
Onu yakmayacak. Dur bakalım. Tekrardan yapalım.
Anne bak.
Anne bir dakika ben yakabilir miyim? Çok merak ediyorum.
Evet, yak hadi. Ver Melina elindekini, kibriti.
Anne böyle.
Ha tamam, yak o zaman anneciğim, hadi. Yak. Biraz uzak tut yüzünü.
Ay hayır.
Tamam hadi. Ver o zaman ablana.
Ay abla bak çok dikkatli. Oh.
Tamam, yak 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 hadi anneciğim.
Sen yap ben alayım. Ver.
Hadi yak bakalım.
Ver ver ver.
Hadi yak.
Aa.
Yanar mısın?
Yavru
Hadi hadi hadi. Evet, hadi bakalım. İyi ki doğdun Melinda. İyi ki doğdun Melinda.
İyi ki doğdun Melinda.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Evet, dileğini tut anneciğim, üfle.
Ben de tutacağım.
Dur önce ablanız bir dilek tutsun bakalım.
Anne ne tutuyor?
<laughs> Düşünmedin mi kız?
Valla.
Hadi çabuk dileğini tut.
Öyle. Annem.
Evet, şimdi mumları üfleyecek.
Yani.
Dileğini şu an içinden geçiriyor, kalbinden. İnşallah gerçek olur güzel kızımın dileği. Mutlu güzel bir yaşı olsun inşallah, sağlıklı geçen.
İlk dileğim için birinci mumumu üflüyorum.
Hadi bakalım, üfle bakalım. Evet, 3 tane dileği mi var?
Evet.
Tamam.
Anne ama ben de öyle yapmadım.
Ne fark eder anneciğim? Sen de tamam 2 tane dilek yapmışsın. Hadi tamam. Üfle kızım.
Anne ben de üflemek istiyorum. Nereden bildim, ben 10 tane yaptım.
Tamam. <laughs> 10 tane mi yapmıştın?
Aman bir dakika.
Tamam. Dur ablan üflesin.
Ben
Ya herkes kendi doğum gününde. Hadi bakalım. Üfle.
ablam o çok.
Alkış yapıyoruz. Mutlu yıllar anneciğim. Güzel bir yaşın olsun. Sağlıkla dolu geçsin inşallah anneciğim. Her şey gönlünce olsun bir tanem.
Size yapalım mı mum?
Evet. Şimdi onlar da mı üfleyecekler?
Evet. Bak.
Onlar da üflemek istiyorlarmış.
<laughs>
O zaman onlar da yapacağım. Anne
Ay.
Ben mavi.
ben korkuyorum, elime yapmam değil mi?
Ay sen de kendi doğum gününde üflerdin anneciğim.
Hangi Artun istiyorsun?
Bu benim.
Mum üflemeye de doyamıyoruz yani.
Bu benim. Bu benim. Bu benim.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi.
Evet. Saçını uzak tut anneciğim. Allah korusun. Hı.
Ay saçım.
Evet. Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Hadi.
Hadi. Evet.
<laughs>
Korktum ya.
Hop. Hop.
Tamam. Bunu da yap anneciğim. Bunu da yap, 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 yap.
Ben de.
Evet. Bravo sana. Üfle, üfle. Evet. Hadi bakalım Artun.
Ben biliyorum.
Tamam. Hadi sıra sende anneciğim. Hadi bakalım.
Hayır. Ama bunu üflemeyin.
Tamam. Tamam.
Evet, şunu üfleyelim.
Hadi mavi olan Artun'un.
Ay ablacığım eline dikkat et.
Ne oldu?
<laughs> Evet.
Elini mi yaktın? Hadi çabuk anneciğim hadi.
Sakın bunu üflemeyin ya.
Hadi çabuk çabuk Artun. Kendi doğum gününe sakla dileğini hadi.
Arkadaşlar pastama geçti. Anne pastam.
Evet. Ne oldu? Hepsini mi üfledin? <laughs> Tamam bak bu adeti ben beğenmedim. Tamam mı şimdi? Tamam şimdi doğum günü kızı dileğini tuttu. Ver şimdi onu bana.
Anne hediyelerim nerede?
Şimdi evet Artun'la Melinay okul harçlıklarından kendileri küçücük küçücük hediyeler almışlar. Umarım ablaları da beğenir. Evet.
Anne ben göstereceğim.
Tamam hadi göster bakalım.
Ben bunlara.
Evet. Önce Melinay versin bakalım.
Anne arkadaşlar arkadaşlar tanıtsın nerede?
Evet. Kapat anneciğim. Kapat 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 kapat. Hadi göster arkadaşlarına. Evet çok güzel ciciş. Ablan çok sevecek. Ay kıyamam ya. Onu da unutmamış.
Parça.
Evet. Evet hadi bakalım. Hı.
Artun'u Göstersin.
Evet. Şimdi önce Artun sen de göster.
Aa,
Sen de buraya çıkar. Ablandan sonra.
anne bana bakmasın.
Tamam. Al al sen de Artun bunları. Dur şöyle.
Bak, bakın arkadaşlar.
Evet. Tamam. Tamam. Evet. Şöyle.
Ben bu kadar
Bakayım mı?
Hepsi de.
alabilirim. Hayır.
Tamam. Şimdi tamam mı? Hadi ablan dönsün şimdi.
Benimkileri
Hadi dön anneciğim. Evet bakalım ablanıza verin. Artun ver hadi anneciğim.
Ben tahmin etmeye çalışayım.
değil.
Tahmin mi edeceksin?
Bu.
Tamam. Çok kolay zaten canım.
Oo, bu çok ağır. Lip balm falan mı?
Tamam, lip balm dedi.
Hayır. Değil. Hayır. Hayır.
Bakayım.
Tamam aç, aç gözünü anneciğim.
Lip balm dedi.
Oje mi aldı?
Bana bakma.
Evet.
Bana da bakma.
<laughs> Çok güzel bir renk. Pembiş bir oje aldı Artun.
Çok güzel.
Kendi seçti. Ablam bunu çok beğenir dedi.
Anne bak. Bakmasın.
Oh. Sen de öp ablanı. Öp anneciğim. Aferin. Doğum günü kutlu olsun ablacığım de.
Ben de
<laughs> Hadi diğerlerini de ver.
bir tane.
Diğerlerini de ver.
Al abla. Bu ne?
Hmm. Evet.
İşte bu lip balm.
<laughs> Evet. Diğerini de ver anneciğim.
Hayır.
Artun.
Lip balm değil.
Tamam işte o dudak balmı. Dudaklarını nemlendirmek için. Anneciğim bu da çok sevdiğim bir şey.
Bu ne?
Her gün çıkıdık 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 yapıyorsun. <laughs> Ne o? Bak bakalım. Hadi aç gözlerini.
Abi sakın.
Kokusu. Evet, en sevdiğin sakızlardan bir tanesi. Artun başka ne aldın? Harçlığına. Evet, bu da çok güzel bir şey.
Bu ne?
Anne kopya verme.
Tamam vermiyorum.
Tek bir şey desin.
Pes.
Ne? Bak bakalım neymiş. Bilemedin mi?
Diş fırçası mı?
Evet bak gördüm ne kadar kullanışlı bir hediye almış kardeşin. Aferin sana. Şimdi Melinay sen veriyorsun.
Tamam, teşekkür ederim Artuncuğum.
Evet.
Çok sağ olun.
Oh. Şimdi dur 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 ablam. Melinay ablam veriyor. Evet. Şimdi.
Bunlar birbirlerine aynı şeyleri almışlar sakız.
<laughs> Evet. Çünkü beraber aldılar. Evet. Şimdi. Bunu da bir tahmin ediyorsun çünkü. Evet. Kapat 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 kapat. Üzerini boyarsın şimdi.
Bu da lip balm.
Evet.
Evet. Abla çok iyisin.
Evet.
Bunu bilemezsin.
Şimdi.
Hadi inşallah.
Bilir bilir. Hı.
Bu ne?
Ya kendi seçti bak Melinay.
Ay o çıkmıyor.
Evet.
Tahmin ediyorsun. Bak bu çok para ödedim buna.
Ya bütün harçlığını verdi kızcağız.
Oyuncak mı?
Hayır.
Hayır.
Anneciğim kapatır mısın bir tanem? Kapat.
Bakayım.
Aç gözlerini bir tane.
Sen bunu nasıl ayırdın? Ya Popit'i çok sevdim.
Ya. Evet çok ciciş. Okula giderken takarsın anneciğim.
Çok teşekkür ederim.
Bakma. Dur daha bitmedi.
Bakma.
Evet son olarak da.
<laughs>
Evet ver ablana.
Aa, bu ne?
Bunu bilemez.
Evet, bak bakalım. Ne olabilir?
Bu bir erkek koy.
Parfüm mü?
Yani deodorant söylüyorum ben.
Hayat.
Wow, çok güzel.
Söyledim artık canım. O kadarını bilebilir. Evet, çok güzel gül
Çok güzel
Çok güzel
kokulusunu
Ben de
kokuyor.
seçti.
koklayabilir miyim?
Bak mis gibi gül gül kokuyor.
O benim hediyem.
Evet, tamam.
Oh, mis gibi kokuyor arkadaşlar.
Tabii seçti. En güzelini aldı. Melina, onu da kapat. Tamam. Artun, erkekler sürmez. Kapat.
<laughs>
Oruç değil ama olsun, tamam mı?
Gelin arkadaşlar, siz de koklayın.
Tamam.
Çok güzel.
Evet, çok çok güzel, mis gibi.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar bunu da koklayın.
Evet anneciğim, kapat onu anneciğim.
hediyelerimi çok beğendim.
Evet. Beğendin mi? Hadi bakalım sen de ablanı kutla Melinay.
Arkadaşlar buna bayıldım. Çık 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 çık.
<laughs> Evet. Melinay'cığım sen de kutla
Abla. Anne
Buna da
ablanı.
güzel bu.
bayıldım.
Canım ablacığım ben
Evet.
Canım kardeşim.
Oh oh ne güzel.
Nice yaşlara.
Arkadaşlar ben bir hediye istememiştim ama almışlar benden gizli.
Evet. Tabii almazlar mı hiç ablalarına? Tabii. Harçlıklarını biriktirdiler. Oh, oh. Şimdi doğum günü kızı pastasını kesecek.
Pasta.
Şunları böyle kenara kaldıralım.
Mumlarımızı çıkaralım.
Servisini yapacak. Evet, mumları da çıkaralım. Şöyle.
Durun arkadaşlar
Şuraya koyalım.
Anne pastamı mumu
birazcık görelim.
<laughs> Evet.
gelmiş.
Şöyle. Evet. Bir saniye anneciğim.
Bunu alalım mı?
Hadi bakalım. Şimdi doğum günü kızı pastasını kesiyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada neden 4 tane böyle <laughs> şey var, yumurta gibi?
Evet öyle tabii, onlar profiterol. Hadi bakalım, içinde de ondan var. Çok güzel. Evet arkadaşlar, Melinda pastasını keserken
Çok güzel.
Evet.
sizler de lütfen abone olun kanalımıza.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, lütfen bizlere destek olun güzel arkadaşlarımız. Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Desteklerinizi bekliyoruz. Evet, pastasını kesiyor.
Anne bakın. Bak.
Evet.
Ruj sürüyorum.
Dur anneciğim, kapat onu şimdi bir tane. Şöyle yardıma ihtiyacın var mı anneciğim? Yapabilecek misin?
Sanırım.
Tamam, şununla da al. Koy tabağına bakalım.
<laughs>
Şöyle, tamam.
Şöyle.
Hı hı. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın soruyorum.
Dur anneciğim. Dur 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 anneciğim.
Bakın.
Şöyle.
Arkadaşlar acemi olunca
Anne bak.
Evet. Şöyle yaklaştır.
Anne göster hadi.
Tamam tamam anneciğim, dur.
arkadaşlar ben yapamıyorum.
Yardım edeyim mi sana bir tane? Hı?
Olur.
Tamam. Şöyle dur. Ver ona bakayım.
Anne kamerayı ben tutayım istersen.
Dur anneciğim, şöyle ben ayarlayacağım anneciğim. Şöyle Melina'yınkını da kesmiştik aynı şekilde. Evet. Dur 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 dur. Dur anneciğim.
Anne pastayı iki büklüm kıvrandırıyorum.
Ben çıkartacağım.
Şöyle çıkarıyoruz. Oo, kalın bir dilim.
Evet, kendime bunu
Aa.
Şöyle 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 dur.
seçtim.
Elimde telefon var.
Anne.
Of, geliyor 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 kocaman bir pasta dilimi.
Wow.
Şöyle çıkaralım.
Anne düşecek.
Tamam. Düşsün, bir şey olmaz. Heh. Şöyle destek sağlayalım, düşmesin.
Anne lop lop oldu.
Hadi bakalım doğum günü kızı.
Abi.
Hemen tadına bak. Hadi bakalım nasıl acaba, tadı güzel mi? Nasıl acaba?
Master Chef.
<laughs> Beğendin mi doğum günü pastanı anneciğim?
Dırı dırı.
Hı?
Dırı dırı.
Hı?
Dırı dırı.
Bayıldım.
Oh, afiyet şeker olsun.
Bana da ver. Dırı dırı.
Evet.
Dırı.
Oh, ablası kardeşine de veriyor. Ya bu ne kadar düşünceli bir abla. Oh, diğer kardeşine de veriyor şimdi. Aç bakalım. Kendi elleriyle besliyor. Aferin size. Mutlu yıllar olsun anneciğim. Evet arkadaşlar, videomuzu kapatıyoruz.
Anneciğim dur. Videoyu kapatmadan sana da vereyim.
Teşekkür ederim anneciğim.
Arkadaşlara da ver.
Evet. Onlar da arkadaşların adına olsun.
İyi bakalım.
Evet. Hep beraber olsun inşallah. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun lütfen. Bizlere
Like atın.
Like, like.
destek olun. Sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar.
Hadi biz de bir like.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bizi izleyin lütfen.